Başlıyoruz, onu ayarlayın. Buçuk oldu mu? Evet, basın toplantısına başlıyorum. Sevgili Ankaralılar, 2 yıla yaklaştı. Tamamen iyi niyetle, samimi olarak sizlere hizmet etmeye çalışıyoruz. Elbette eksiğimiz, hatamız da vardır. Hatasız insan olmaz. Ama bu yaptığımız işlerle ilgili eksiklikleri bize verdiğiniz zaman derhal telafi etmek için yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Biz seçildiğimizden itibaren Ankara'da şu yenilikleri yaptık. Öncelikle şeffaflık demiştik, böyle bir söz vermiştik. Şeffaf bir şekilde biraz sonra göreceksiniz, 1000'i aşkın ihalemizi yayınladık. Bunlar YouTube kanalında hala var. İsteyen girip rahat bir şekilde bunu izleyebilir. İkincisi hesap verebilirlik. Yine baktığınız zaman belediyemizin